Sayın Cumhurbaşkanım, izin verirseniz ben de size bayrakla ilgili bir şiir okumak istiyorum. Kimin bu şiir? Ee, Arif Nihat Asya. Maşallah. Benim kızım da ilkokula giderken bu şiiri okumuştu. Buyurun. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelin Işık ışık dalga dalga bayram senin destanını okudum senin destanını yazacağım sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde... Bak böyle işte şiiri okuduğun zaman ağlayarak okuyacaksın. Ve ağlatacaksın. Sen Cumhurbaşkanım <laughs> Efe yaz. Her provada son kısımda aynen bu şekilde duygulandı. Yani bu. Maşallah. Çok teşekkür ediyorum.